Please. Hey. His. Teslim ol. Şansın yok. Göreceğiz. İşte bu kadar. Bari yoldaşlarınıza selam götürün. Zamanım doldu. Artık beni kimse durduramaz. Hadi bakalım. Kaçış vakti. Hedef yukarıda. Ateş edin. Hoşça kalın çocuklar. Temiz. Şimdi kimse önümü kesemez. Fırtınaya fazla güvenmemek lazım. Her zaman bir çıkışı var. Ellerini yukarı. Yere yap. Çocuklar, bu gece yanlış kişiyi seçtiniz. Bak dedim. Benim uçağımı düşürürsen borcunu ödersin. Ama bu kadar yeter. Daha işim var. Hamur, gökyüzünün bana verdiği tek hediye. Silahını bırak. Geç kaldınız. Herkesin bir sebebi vardır. Benimki hayatta kalmak. Ateş! Omzuma değdi. Önemi yok. İş bitti. Şimdi yoluma devam edeceğim. Ve bu kasaba siz... İş bitmedi. Şu arabayı alayım da yol açayım kendime. Dur! Teslim ol! Kusura bakmayın çocuklar. Çekil yolda. Çok geç. Ateş edin. Madem öyle. Silahı bırak. Eller yukarı. Tamam tamam. Kelepçeyi takıyorum. Bunu yapmayacaktınız. Aa, dur. Uh. Görüşürüz beyler. Geldin mi? Geldim. Nefes nefesesin. Yine koşarak mı geldim? Evet. Eve varmak istedim sadece.